Yılları durduracak Güneşi dolduracak Dünyamı dolduracak Bir sevgi istiyorum Deli gibi sevecek Ömür boyu sürecek Gözlerimde tütecek Bir sevgi istiyorum Halimi anlayacak Derdime katlanacak Benimle ağlayacak Sevgili istiyorum Halimi anlayacak Derdime katlanacak Benimle ağlayacak Sevgili istiyorum Deli gibi sevecek ömür boyu sürecek gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum deli gibi sevecek ömür boyu sürecek gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum bir sevgi istiyor.